Selamlar. MF kazanımdan elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji üzerine güzel bir soru var karşımda. Bunu çözelim. Önce kendiniz yine çözmeye çalışın, sonra çözüme bakabilirsiniz. Sürtünmesiz yatay düzlemde N noktasındaki artı Q yükü bulunduğu noktaya sabitlenmiştir. Yani bu bizim için sabit bir yük. K noktasından V büyüklüğünde hızla atılan artı Q yüklü cisim L noktasına kadar ilerleyip geri dönmektedir. Yani buraya geldiği zaman demek ki arkadaşlar bunun hızı sıfır oluyormuş, değil mi? Şimdi o zaman şöyle düşünebilirim. Bunu bir kinetik enerjiyle fırlattım. Bu kinetik enerji giderek azaldı ve sıfır oldu. Ondan sonra da geri dönüyor, değil mi? Peki K ve N üzerine bir iş yapılmıyor, değil mi? K ve N üzerinde örneğin N'yi sabit tutan bir kuvvet var tabii burada ama onun yer değiştirmesi sıfır olduğundan zaten o kuvvet de iş yapmıyor. Dolayısıyla bu sistem üzerinde bir iş yapılmadığı için bu sistemin mekanik enerjisi zaten korunacak. Çünkü sürtünmeler de zaten önemsizmiş. Yani kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşüyor. Ondan sonra da geri dönerken de potansiyel enerji tekrar kinetik enerjiye dönüşecek. Bu bahsettiğimiz potansiyel enerji nedir? Elektriksel potansiyel enerjidir. Şimdi ilk potansiyel enerjiye, son potansiyel enerjiye bakarak bu soruyu çözebilirsiniz. Ama ben potansiyelden gitmek istiyorum. Onun da biraz anlamı üzerine belki konuşma fırsatı yakalarız bu soruda. Şimdi şöyle yapalım. Bakın burada benim için kaynak, bir kaynak, bir yük var. Yani bu şimdi potansiyel oluşturacak çeşitli noktalarda. Bunun oluşturduğu potansiyelde de diğer yüklü cisim ne yapıyor? Hareket ediyor. Şimdi M noktasının potansiyeli o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Noktasal bir yükün oluşturduğu potansiyelden bahsettiğimize göre bu mesafelerin hepsine eğer D diyecek olursam noktalar arası uzaklıklar zaten eşitmiş. Yani M noktasının potansiyeli o zaman KQ bölü, bu bahsettiğim Q hangisi? Buradaki Q'dan bahsediyorum. KQ bölü D. L noktasının potansiyeli KQ bölü 2D olacaktır, değil mi? Buraya uzaklığım çünkü 2D. K noktasının potansiyeli de KQ bölü 3D olacaktır. Dikkat ederseniz buradaki yükün oluşturduğu potansiyeli şu an dikkate almıyorum. Sadece kaynağın oluşturduğuna bakıyorum. Bu kaynağın oluşturduğu potansiyelde ne yapacak? Buradaki yüklü cisim şimdi hareket edecek. Peki. O zaman biz şimdi şöyle yapalım. Mesela ben şuna şey desem, M noktasının potansiyeline 6V desem, bu KQ bölü 2D KQ bölü D'nin yarısı değil mi? Bakın bu da o zaman 3V olur. KQ bölü 3D de KQ bölü D'nin 3'te 1'i olduğuna göre 6V'nin 3'te 1'i, demek ki bu noktanın potansiyeli de 2V oldu. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bir noktanın arkadaşlar potansiyeli mesela 2V ise o potansiyelle oraya koyduğunuz yükü çarparsanız o yükün o noktada sahip olduğu potansiyel enerjisini bulmuş olursunuz. O zaman buradaki yükümün buradaki potansiyel enerjisi ne olacaktır? Q çarpı 2V olacaktır.
2QV yani. Peki L noktasındaki potansiyel enerjisi neymiş? L noktasına geldiği zaman potansiyel enerjisi bu sefer 3QV oldu. Değil mi? Q yüküyle 3V'yi çarptım. Peki kinetik enerjisi ne arkadaşlar? Kinetik enerjisi de zaten 0. Peki ne olmuştu? Kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşmüştü. Potansiyel enerjisi 2QV'den 3QV'ye çıktığına göre, QV kadar arttığına göre ne olacaktır? Nereden geldi bu? 1 bölü 2 mv kareden geldi değil mi? Güzel. Bunu şöyle de diyebilirsiniz. Potansiyel farkına bakarsınız. K ve L arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri nedir? 1V'dir. Dolayısıyla delta V'yi buradaki K'nın yüküyle hareket eden o çünkü değil mi? Çarparsanız bunu direkt mutlak değer olarak bakıyorum. Bu da ne olacaktır? Potansiyel enerji değişimini size verecektir. Ki o da zaten nereden gelmişti? Kinetik enerjiden gelmişti değil mi? Böyle de yapabilirsiniz. Zaten fark 1V kadar değil mi? Peki. Şimdi hangi noktadan yani hangi hızla atarsak, kaç V ile atarsak M noktasına kadar ulaşabilir diyor. Onu hesaplamak istiyorum. Şimdi o zaman 1 bölü 2 M V üssünün karesiyle biz bunu fırlatalım. Şimdi M noktasına gelmesini istiyorum ve M noktasında hızının 0 olmasını istiyorum. Peki M noktasındayken sahip olduğu potansiyel enerji ne kadar? 6QV kadar değil mi? 6QV olduğuna göre K'dan M'ye geldiği zaman 4QV'lik bir potansiyel enerji artışı var. İşte bu da nereden gelecek? Kinetik enerjiden gelecek. Yani şurada bakın QV kadar vardı. Burada 4QV var. Yani ben bunun 4 katına çıkmasını istiyorum. O zaman hızı ne yapmalıyım? 2 katına çıkarmalıyım. 2V yaparsam karesinden dolayı ne olur? 4 katına çıkar bu ifadede. Yani arkadaşlar cevabımız B seçeneği olmuş oldu.